Önce bir şeyler söyleyeyim, keseyim, sonra bir şeyler daha söyleyeceğim, olur mu? Tam söz verdiğimiz gibi. Ve Merih Demiral kardeşimizin heykelini yapacağız demiştik. Sonra ben kendisiyle konuştum. Yaşayanlardan muvaffak almak gerekiyor. O da tweetimi duyduğunu, çok mutlu olduğunu, böyle bir şey yaparsanız onur ve mutluluk duyacağını bizlerle paylaştı. Bunun üzerine biz de şu anda açacağımız heykeli söz verdiğimiz gibi, bütün Türkiye'ye söz verdiğimiz gibi açacağız. İspanyol futbolcu gol atıyor, böyle yapıyor, boğa işareti yapıyor. Buna ceza yok. Çünkü boğa İspanyolların simgesi. Türk dünyasının simgesi de Bozkurt. Bu hareketi yapan futbolcuya niye ceza veriyorsun? Hükümet niye bu konuda kayıtsız kalıyor? Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Üstelik bu hareket, Bozkurt hareketi, MHP'lilerin, ülkücülerin simgesi falan da değil. Bu büyük bir yalan. Bunu açık olarak söyleyeyim. Ta Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde, ta Arnavutluk'taki Türklerde, Bulgaristan'daki Anadolu Türklerinde, İran Türklerinde, Azerbaycan Türklerinde yüzlerce yıldır kullanılan bir simge bu. Biz gerçek Türk milliyetçisiyiz, etnik milliyetçi değiliz, üst kimlik milliyetçisiyiz. Melih Bozkurt kardeşimin de bu hareketi bundan sonra bir partinin siyasi hareketi olmaktan çıkartacaktır Bozkurt'u. Tekrar ediyorum, Bozkurt simgesi Türk dünyasının simgesidir. Bunu hiçbir partinin kabullenmesini, sahiplenmeye çalışmasını ben hazmedemiyorum. Kimsenin de hazmetmesini istemiyorum. Dolayısıyla biz sözde milliyetçi değil, özde milliyetçiyiz. Hak verdik, sözümüz tuttuk aslanlar gibi.